Sevgili öğrenciler merhaba. Bu hafta yazılı anlatım konusuna değineceğiz. Bu bağlamda kompozisyon, konu, düşünce ve ana düşünce konularını ele alacağız. Yazılı anlatımın etkili ve güzel olması için dikkat edilmesi gereken hususları hep birlikte gözden geçireceğiz. Yazma etkinliği basit bir mesajın sembol, işaret ve harflerle kısaca ortaya konulmasından tutun da kusursuz bir edebi ya da akademik eserin oluşmasına kadar çok çeşitli basamakları içine alır. Yazma konusundaki ihmallerimizin başında onu büyük ölçüde fiziksel bir eylemden ibaret görmemiz gelmektedir. Halbuki yazma eylemi içinde düşünme, hafızayı etkin bir biçimde kullanma, yorumlama, kıyas yapma, seçme, analiz etme, tasarlama, kurgulama, iç konuşma gibi çeşit, çeşitli etkinlikler kendiliğinden gerçekleşir. Yazma etkinliğinde metin oluşturmaya başlamadan önce dilin diğer temel becerilerinin de bu eylemin bir parçası olduğunu dikkate almak gerekmektedir. Bir şeyler yazmanın ne ifade ettiği noktasında bir düşünürün yazma eylemi üzerine söylediği şu sözler dikkat çekicidir. Yazı şaşırtır, yönlendirir, sorgular, kendi öyküsünü anlatır ve böylece yazar daha sonra ne olacağını merak eden bir okura dönüşür. Yazarız çünkü kendi kendimizi şaşırtırız, eğitiriz ve eğlendiririz. Yazarak daha fazlasını görür, hisseder, düşünür ve anlarız. Bu ifadelerden yola çıkılarak yazma sürecinin bir çeşit kendini masaya yatırma, duygu ve düşünceleri sorgulama süreci olduğunu söylememiz mümkündür. Peki etkili ve güzel bir yazı hazırlayabilmek için hangi maddelere, nelere dikkat etmeliyiz? Evet, etkili ve güzel bir yazı hazırlayabilmek için şu maddeler sırasıyla göz önünde bulundurulmalıdır. Yazıya hazırlık ki bunun altında konu ve metin türü seçimi, ana fikir belirleme ve vurgulanacak temel noktalara dikkat etme e, gelmektedir. Ardından metin taslağı hazırlama, metin oluşturma, gözden geçirme, düzeltme ve paylaşım aşamalarına dikkat etmek gerekir. Hazırlık sürecinde gözetilecek titizlik, yazının içeriğinin sağlamlığı için önemlidir. Bu çerçevede öncelikle kişisel birikimler gözden geçirilir, gözlemlere başvurulur, kaynak araştırmasına gidilir. Ele alınacak konuyla ilgili daha önce yapılmış çalışmalar mutlaka gözden geçirilmelidir. Bu çalışmalarda eksik bulunan noktalar varsa eğer, onlara dikkat edilerek yazının sonunda ulaşılması istenen muhtemel sonuçlar belirlenmeye çalışılmalıdır. Yazıya hazırlık aşamasında işlenecek konu ve metin türü, ana fikir, temel noktalar göz önünde bulundurulmalıdır.
Konu ve metin türü seçimi. Yazıda konu, metnin türü ve başlığı ile uyum içinde olmalıdır. Konu, nasıl yazının bir özeti ise yazı başlığı da konunun birkaç sözcükle özeti gibidir. Yani konu belirlendiğinde metnin türüyle ilgili bir sınırlandırma da yapılmış olur. Örneğin kişi kendi hayatından bir olay anlatacaksa bunu öykü ve anı türünde kaleme alabilir. Bir konuda birikimlerini aktarmak istiyorsa şayet sohbet ve deneme türünü tercih edebilir. Gündeme dair bir konuyu çarpıcı bir dille işlemek istiyorsa metnin türü köşe yazısı ya da yani fıkra olmalıdır. Bir sonraki aşama ana fikir belirleme. Ana fikir ne demektir? Yazının temelini oluşturan ve yazıda anlatılmak istenen temel düşüncedir ana fikir. Bir yazıda ana fikrin gözetilmesi, yazıya yön vermesi ve yazıda birliği sağlaması için önemlidir. Bu yüzden ana fikir açık, anlaşılır olup geliştirilmeye, üzerinde tartışma ve örneklendirme ya da karşılaştırmalar yapmaya uygun olmalıdır. Peki ana fikir nasıl belirlenir ve her yazının ana fikri olur mu? Bir de buna bakalım. Ana fikirden söz edilecekse yazı belli bir hacimde olmalıdır. Tek bir mesaj ve vurgudan ibaret olan kısa bir yazının amacı zaten kendisidir. Bazı yazılarda ise bir olgu, kavramsal bir konu ya da hayattan bir kesit yorumsuz olarak ya da bir sonuca bağlanmadan ortaya konulabilir. Böyle yazılardan da öz bir mesaj yani ana fikir çıkarmaya çalışılmamalıdır. Her yazının ana fikri olmayabilir. Yazar oluşturduğu metinde bir amaç gözetiyorsa ve okuyucu üzerinde bir amaca dönük bir etki bırakmak istiyorsa yazısını ana fikir gözeterek yazar. Bu amaç bazen metnin geneline yayılır, bazen de metin içinde bir cümle olarak belirir. Bu cümle yazarın yazıyı niçin yazdığının cevabıdır. Ana fikir cümlesi çoğunlukla giriş bölümünde ya da sonuç bölümünde kapsamlı bir yargı olarak verilir. Ana fikir nasıl belirlenir? Ana fikri bulma ihtiyacı yardımcı düşüncelerle yoğrulmuş, hacim kazanmış yazılar için veya işlediği tez, kişiler ve olaylar arkasına gizlenmiş dolaylı anlatımlar için söz konusudur. Türlere göre bakacak olursak, roman, hikaye, deneme, fıkra gibi türlerde yazarın tutumuna bağlı olarak ana fikir bulunabilir. Masal zaten ders çıkarmaya dayalı didaktik bir türdür. Makale ise tümüyle somut bir sonuca odaklıdır.
Eleştiri türünü ise tek bir düşünceye indirgemek yazının amacıyla bağdaşmaz. Yani ana fikir meselesi yazı türlerine göre değişkenlik arz etmektedir. Yazıda vurgulanacak temel noktalar nelerdir? Konunun vurgu noktaları yazarın konuya bakış açısı ile ilgilidir. Yazarın konuya karşı takındığı tutum, yani içeriği aktarma biçimine göre vurgular da değişir. Mesela bir olayı onaylayıcı tavırda ele alan yazar, olumlu ve geçerli yönleri dile getirir. Eleştirel tavırda olan bir başka yazar ise daha çok zayıf noktaları ön plana çıkarır. Yazıya başlamadan gözetilecek vurguları bir kenara not almakta fayda vardır. Bunlar önem derecesine uygun bir sıralama ile giriş, gelişme ve sonuç paragraflarına dahil edilebilir. Metin taslağı hazırlama. Konunun nasıl bir giriş, girişle yapılacağı, ana fikir ve yardımcı düşüncelerin hangi sıra ile verileceği bu aşamada belirlenir. Yani metin taslağı hazırlama aşamasında belirlenir. Yazıda gözetilecek hakim vurgular bu basamakta önem derecesine göre sıralanır. Seçilen kaynaklardan parça parça alıntılar yapılabilir. Metin taslağı oluştururken ne anlatılacak, ne amaçla anlatılacak ve nasıl anlatılacak soruları göz önünde bulundurulur. Evet, kompozisyon. Kompozisyonda nelere dikkat etmeliyiz? Kompozisyon, yazıda işlenen düşüncelerin belirli bir akış ve düzen çerçevesinde sıralanmasıdır. Bir yazıda işlenecek düşüncelerin gelişigüzel sıralanması o yazıyı bir kompozisyon haline getirmez. Ayrıca kusursuz bir kompozisyon bir çırpıda ortaya çıkmaz. Yazının düzene konulması için öncelikle doğru bir sıralama yapmak gerekir. Hazırlanan taslağa göre ya da genelde olduğu üzere zihni bir planla giriş, gelişme ve sonuç niteliğinde genel bölümlemeler yapılır. Metin yazarı bu değişken planla yazmaya başlar ve sürekli bu planı denetleme halinde olmalıdır. Birbirini destekleyici ve tamamlayıcı cümlelerle sağlam bir kurguya ulaşana kadar eklemeler ve çıkarmalar ile yer değiştirmeler yapabilir metin üzerinde. Şimdi düzeltme ve gözden geçirme aşamasına bakalım. Sözlü anlatıma göre yazılı anlatımı daha kuralcı bir tavırla ele almamızın bir sebebi vardır. Bu sebep onu tekrar tekrar gözden geçirip hatasız bir metin oluşturma imkanımızın olmasıdır. Konuşurken geriye dönük her hatayı düzeltme imkanımız yoktur. Ancak yazarken metnin şekil, içerik ve dil bilgisi gibi yönlerden hata payını en aza indirebilmemiz mümkündür.
Metnin şekil olarak yazım ve noktalama kurallarına uygunluğu yazım aşamasından sonra mutlaka denetlenmelidir. İçerik ve dil bilgisi açısından da anlatımın açıklık, duruluk, ardışıklık ilkelerine uygunluğu gözden geçirilmelidir. Son olarak paylaşım yani yazının takdim edilme aşamasına bakalım. Her yazının bir muhatabı veya bir hedef kitlesi vardır. Yukarıda verilen basamakları gözeterek olgunlaştırılmış bir yazı okuyucularına sunulur ya da ilan edilir. Her yazı yazılış amacına ve belirlenen hedef kitleye uygun bir ortamda takdim edildiğinde ancak amacına ulaşacaktır. Tabii her okuyucunun yorum ve eleştiri hakkı vardır. Yapılan bir konuşmanın hataları bir süre için konuşulur. Ancak yayımlanmış bir metin belki yıllarca, çok uzun zaman boyunca okurların gözleri önünde kalacaktır. Bu bakımdan yazarın metni gerekli düzeltmelerden geçmiş en olgun haliyle paylaşması gerekmektedir. Evet sevgili öğrenciler, bu haftaki dersimizin de sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yazılı anlatımla ilgili bir başka konuyla karşınızda olacağım. Hepiniz hoşça kalın.